Kaç tane hayvanın var?
Çok güzel bir şey. Temizlik. İyi bir şey. Ama tabii çok iyi mahallede yok. Olması lazım.
İlin temel sorunlarını masaya yatırma söz konusu olduğunda Sayın Valimizin başta direktifleri doğrultusunda öncelikli olarak Harşit Deresi'ndeki bu kirliliğin bir şekilde bertaraf edilmesi yönünde çalışmalar yapmamız noktasında bizlere talimatları oldu. Biz de bu kirliliğin sebep olduğu etkenleri ortadan kaldırma adına neler yapılabiliriz diye düşündüğümüzde öncelikli olarak Harşit Havzası'nda oluşturan, Harşit Havzası'nı oluşturan merkez köylerimizin çöplerini bir şekilde derelere gitmesinin önüne geçmek için proje oluşturmamız kanaati oluştu ve bu doğrultuda da çalışmalarımıza başladık. Çalışmalarımız tabii bir bütün halinde ele aldık. Öncelikli olarak bir çöp arabası temini noktasında, çöp konteynerleri temini noktasında ve bununla beraber köylerimizdeki bu çöpleri toplayabilecek efendime söyleyeyim kişilerin istihdamı noktasında üçlü bir proje çalışması içerisine girdik. Köylerimizde işçiler çalıştırdık. Köylerimizdeki köylerin bütün çevresindeki temizlikleri, atıkları, poşet gibi, kağıt gibi, cam gibi topladık ve bununla beraber yine derelere atılan bu temizlikleri yaptık ve nitekim onun sonucunu da bu sene Harşit Deresi'ne baktığımızda temin etme cihetine gittik. Bu çalışmalarımız inşallah bundan sonra da köylerimizdeki çöp konteyneri sayısını artırarak devam edeceğiz. Belki Allah nasip eder de imkanlarımızı geliştirirsek çöp toplama aracını da ikiye çıkarma gibi bir düşüncemiz söz konusu. Daha güzel ve daha iyi hizmet verme adına bu gibi çalışmaları da planlıyoruz.